Islah edilen tohumla genetiği değiştiren tohum arasındaki farkı e, maalesef o bilgi kirliliği nedeniyle e, Türk halkı e, çok anlayamıyor, e, çok kavrayamıyor. Biraz bu, bu konuda bize yardımcı olursanız çok seviniriz.
Bakın bu konuda ben basını suçluyorum. Çünkü e, doğru kişileri konuşturmuyorsunuz. Yani e, belki e, en son konuşması gereken kişiler çıkıyor televizyonlara, e, tohumculuk adına konuşuyorlar. Bir tıp profesörü kalkıyor tohumla ilgili konuşuyor. Bir kimyacı çıkıyor, bir profesör. Profesör olabilir yani ama kimya profesörü tohumu konuşuyor. Ama e, biz karşılarına çıkıp birlikte konuşalım dediğimiz zaman bunlar kesinlikle yanaşmıyorlar birlikte konuşmaya. Yanlış kişiler tohumu konuştuğu zaman yanlış bilgiler ve bu bilgi kirliliği maalesef ortaya çıkıyor. Biz arzu ediyoruz ki gerçekten sizin yani tüm e, görsel ve yazılı e, basının, medyanın bu konuda biraz hassas olmasını, biraz da size de iş düşüyor bu anlamda. Ya biz size yardımcı olurken siz de bize yardımcı olmalısınız. Çünkü kamuoyuna doğru bilgiler vermek zorundayız. E, bu doğru kişiler konuşursa tohumu doğru ağızdan e, teknik arkadaşlarımız ya da yönetim kurulundaki arkadaşlarımız sizlere mutlaka e, doğru bilgileri aktaracaklardır. E, maalesef dediğiniz gibi yani ülkemizde şu anda G D O ile ilgili, hibritle ilgili, ıslah melezleme ile ilgili e, çok ciddi anlamda bilgi kirliliği var.
Kafalar karışık.
E, kafalar çok karışık. Hepimiz hibritiz, bizler de hibritiz. Hibrit melezleme aslında. E, yani iyi bir e, anne ile iyi bir babayı bir araya getiriyoruz. E, hibrit zaten doğada var. Ama doğada e, böceklerle ya da rüzgarla e, elde ettiğimiz e, hibrit çeşitleri biz aslında ıslahçılarımız e, biraz daha en iyilerini seçerek, yani en güzel anneyle en güzel babayı bir araya getirip daha güzel nesiller ortaya çıkarmak için e, yapılan aslında bir sanat aslında bu. Yani en güzeli yakalamaya çalışıyorsunuz. Burada hiçbir sıkıntı yok. Sağlık açısından hiçbir e, zarar yok. Bu hibrit konusunda çok rahat olsunlar. Çünkü televizyona çıkan ve bu arkadaşlarımızın çoğu hibrit kısırdır, yerseniz kısır olursunuz gibi çok yanlış bilgilerle insanların kafasını karıştırıyorlar.
Yani besin değerinden de herhangi bir kayba uğramıyor.
Kesin, kesinlikle hiçbir konuda, hiçbir konuda hatta e, diğer standartlardan çok daha kaliteli hibritlerimiz var. E, bu konuda kesinlikle tüketicilerimiz rahat olmalılar, halkımız rahat olmalı. E, zaten halkımızın sağlığı her geçen gün bozuluyor. Bir de insanların bu tip bilgi kirliliğiyle beslenmelerini engelliyorlar. Yani ben artık marketten evime bir şey götürdüğüm zaman eşim bile diyor ki, "Aa, bu böyle mi acaba" falan, tüketmiyorlar. E, tekrar çöpe atıyoruz falan. Yazık yani, insanlar rahat rahat beslensinler, vitaminlerini alsınlar, sağlıklı beslenmeleri için bizim e, soframıza gelen ürünlere güvenmemiz gerekiyor. Hibrit tohumlarla ilgili o garantiyi veriyoruz. Lütfen e, Tüm e, tüketicilerimiz e, sağlıklı bir şekilde e, hibritlerini tüketsinler gönül rahatlığıyla, bu konuda hiçbir endişe yok. Bazen de şunu görüyorlar, işte biraz markette farklı bir büyüklükte, farklı şekilde bir ürün gördükleri zaman acaba bu G D O'lu mu falan gibi endişeler var. Şimdi e, bitki e, ve çeşitlerle ilgili çok geniş bir yelpazeye sahip e, zenginliğimiz var. Dolayısıyla bir domatesin çok farklı renklerini, yani bir e, çikolata renkli bir domatesi de, sarı renkli bir domatesi de, kırmızı renkli domatesi de görebilirsiniz. Çok büyük ve çok küçük şekillerini görebilirsiniz. Bunlar onların e, yani G D O'lu ya da farklı bir şey olduğu anlamına gelmez. Bunlar tamamen farklı çalışmalar sonucu ortaya çıkan e, çeşitler. Bu konuda da endişe etmesinler. Bunlar e, farklı yorumlanmasın. Bunların hepsi sağlıklı e, ürünler. Çok rahat tüketsinler.